Evet arkadaşlar, bugün size bu senenin meşhur pullu çantalarından bir tane göstermek istiyorum. Çantamızın yapılışı çok kolay. Bakın bu bitmiş hali. Ben size şimdi ufak bir parçada nasıl yaptığımızı göstereceğim. Çantamız şu şekilde, bu ağızdan başlanıyor arkadaşlar. Bütün örüyoruz. Diğer tarafında, arka tarafında bitiriyoruz. Dikiş yok. Arttırma eksiltme yok. Zincir çekebilecek herkesin yapabileceği bir çanta. İki tane kalın makrome arkadaşlar. Böyle kalın olması. İncesinden de yapabilirsin ama bu ölçüler herhalde incesine ufak gelebilir. 3 santimlik pul, 100 gram pul gidiyor. 1,5 çile bu kalın makromeden ipimiz gidiyor. Ben 3 çile alıp 2 çanta ördüm arkadaşlar. Evet. Şimdi başlayacağız. Hiçbir arttırım eksiltme yapmadan, direkt dikişi de yok. Çantamızı buradan başlayacağız. Arka tarafından bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben size şunu kenara koyayım. Bakın ufak bir şeyde başlıyorum. Şurada söyleyeyim. Bakın buraya 23 tane zincir atıyoruz arkadaşlar. 23 zincir at, pardon 24 zincir atıyoruz. Bir tanesinden geri dönüp 2 sıra sık iğne örüyoruz bu zincirin üstüne arkadaşlar. Yani burada 23 tane sık iğnemiz olmuş oluyor. Gene ufak bir parçada ben size göstereceğim nasıl pullarını taktığımızı. Burada ben tabii çok kısa bir zincir attım rahat göstereyim diye. Şu zincirimiz unutmayın 24 tane oluyor. Bir tane geri dönüp ikinci boşluktan batıyoruz. 23 tane sık iğnemiz. Bir zincir yukarı çekiyoruz arkadaşlar. İkinci sırayı gidiyoruz. Yani attığımız zincirle beraber 1, 2, 3 sıra sık iğnemiz olmuş oluyor. Sonra 7 zincir bitirdik. Bu uca geldik. 7 tane zincir çektik. Hemen dibine batıyoruz. Hemen dibine. Sonra 7 zincir çekiyoruz. Bir sonrakine. 7 zincir bir sonrakine. Şimdi şurada göstereceğim. Bunu bitirdiğimiz zaman 23 tane çantamızın başlangıcında böyle kafesçikler oluşuyor zincirden. Bunların üstüne pulları yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın çektim 7 taneyi. Hemen yanındaki boşluğa giriyorum. Bağlıyorum.
Gene 7 tane çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen gene yanındaki bakın. Yanındaki boşluğa giriyorum. Bağladım. En sonunda gene 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çektim. En sonundakine bağlıyorum. Arka sıraya geçeceğiz arkadaşlar. Arka sıraya geçmek için bakın burada şimdi tabii ki ben az ilmek yaten yaptığım için daha az var. Ama 24 zincir çekip de 23 sık iğne yaptığımız zaman burada 23 tane bu ibiklerden olacak. Şimdi bitirdim, sonuna geldim. Bu arada tığım benim 4,5. Dörtlen de örebilirsiniz. Tığınızdan 4,5 bazı boncuklarda geçmiyor ama benimki çok rahat geçtiği için ben ipte kalın 4,5'lan ördüm. Şimdi gene 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın şimdi buradan devam ediyorum arkadaşlar. Hiç arttırmadan devam edeceğim. Zannetmeyin ki bu nasıl genişleyecek. Evet, ördükçe, aşağıya indikçe çantamızın genişliği oluşuyor kendiliğinden. Bakın pulumu koydum. Batıyorum. Çıkardım. Bağladım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 7'yi unutmayın. Hep 7. Gene geldim. İkinciyi aldım. Pulumu koydum üstüne. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz daha pratik belki eliniz nasıl istiyorsa öyle yapın. Bakın sıkıştırdım. Çok da sıkıştırmıyoruz arkadaşlar. Çünkü çantamızın ağzı burası olduğu için bunlar böyle aşağıya doğru dönecekler. Çok fazla sıkmayın. Gene 7 çekiyorum arkadaşlar. 7 çektim. Gene pulum. İsterseniz buraya da geçirebilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Size hangisi rahat gelirse. Ama ben buraya koymayı daha tercih ediyorum. Gene bağlıyorum. Şimdi bu sıranın başına kadar bunu yapalım. Arkaya nasıl dönüşümüzü göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, birinci sıramı bitirdim. Size buraları çok sıkı çekmeyin dediğimin, burası çantamızın ağzı olduğu için bunları sonra bittikten sonra bakın böyle geri çevireceğiz. Aşağıya bakacak pullarımız, yukarı değil. Ama şimdilik bize onların zararı yok. Bu bir sırayı bitirdikten sonra arkadaşlar şöyle döndüreyim bakın.
Tekrar 7 zincir çekiyorum. Bu boşluklara bağlıyorum arkadaşlar. Şu boşluklara. Boncukları bağladığımız boşluklara bağlıyorum. Bakın burada 7 sırayı çektim. Gelen boşluğa bağladım. 7 zincir çektim. Gelen boşluğa bağladım. Şimdi burada göreceksiniz. Bu arka sırada pul kullanmıyoruz. Sadece zincir ve bakın pulların arasına çektiğim 7 zincire bağlıyorum. Gene çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çektim. Bir seferde buraya bağladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çektim. Boşluğa bağladım. Bu ikinci sıra, arka sırası. Arkası hiçbir zaman pul yok. Sadece ön yüzden koyuyoruz. 4, 5, 6, 7. Bakın bağladım. Şimdi buraya da bağlayacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Sonuna da bağladık. İlk iki sırayı örmüş olduk. Gene 7 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Döndüm arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu boşluklara boncuklarımızı bağlayacağız. Şimdi bu belirli bir sıraya kadar böyle üst üste yığılıyor. Zannetmeyin çantamız öyle kalacak. Şimdi ben size göstereceğim nasıl olduğunu tekrar sıramız uzadıkça. Bakın gene koyuyorum. Önüme gelen ilk boşluğa bağladım. Gene 7 zincir. Hiç bu kaide değişmiyor. Ta ki bu 12 sıra olasıya kadar. 4, 5, 6, 7. Bakın bir tane daha bağlıyorum. Bağladım. Gene 7 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Böyle böyle pullarımızı bağlaya bağlaya bu başa geliyoruz. Geri dönüyoruz. Gene hep 7 zincir çekiyoruz. Gene bu boşluklara bağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 12 sıra yapasıya kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. Bakın şimdi 12 sırayı nasıl sayacağız arkadaşlar? Bakın çantamız ne kadar genişliyor. Görün. Hiçbir arttırım, eksiltme yok. Bu ilerledikçe arkadaşlar bu şekilde çantamız genişliyor. Bu ağzı şimdi toplayacağız.
Çantamızın arka kenarını oluşturacağız. Sap yerini oluşturacağız. Şimdi nasıl sayıyoruz 12'yi? Şu kenarımız var ya arkadaşlar, bakın bu başladığımız kenar. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12'yi bitirdik arkadaşlar. Arka yüzünü tekrar yapmıyoruz. Çünkü buradan şeyimizin arka yüzden çantamızın ağız kısmını toplayacağız. Arka ağız kısmını. 7'yi çektim. Bakın şimdi nasıl toplanıyor onu göstereyim size. 7'yi çektim. Bir tane sık iğne yapıyorum. O 7'den sonra. Şimdi artık her bir boşluğa arkadaşlar birer tane sık iğne yapıyorum. 2. Her bir boşluğa, bunu çok da fazla germenize gerek yok. Burada 23 tane sık iğne yapmış olacağız. Çünkü 23 tane zincirimiz var ya, ara zincirlerimiz 23 tane. Böyle her bir boşluğa bir tane sık iğne yapa yapa 23 taneyi topluyoruz arkadaşlar. Bunu ben artık göstermeme gerek yok. Bakın bu uca gelesiye kadar 23 tane göz var burada. 23 taneyi topluyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bunun gibi olacak arkadaşlar topladığımız zaman. Bakın şurayı yapmış oluyoruz. Bunu topluyoruz. Bakın bu boşluk zincirlerden topladığımız için bunun ilk sırası oluyor. Sonra geliyoruz bu başa, bir zincir çekiyoruz. Bir sıra daha sık iğne gidiyoruz üstüne. Bir zincir daha çekip bir sıra daha gidiyoruz. Yani topladığımızla beraber ilk topladık, bir sık iğne gittik, bir sık iğne daha gittik. 3 sıra oluyor topladığımız sık iğneyle beraber 3 sıra yapmış oluyoruz. 3 sırayı yaptıktan sonra arkadaşlar bu yanları toplayacağız şimdi. Bunu yapalım. Tekrar ben size göstereyim nasıl yapacağımızı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çantamızın ikinci yüzünü de bitirmiş olduk. Biliyorsunuz ön yüzden başladık çantamızı. Önce buradan başladık. Sonra anlattığım gibi topladık. İki sırada sık iğnemizi gittik. Şimdi bu yanlarımızı toplamamız lazım. Çünkü çantamızın böyle çok ağzı geniş olur. Hem sapını yapacağız hem de çantamızın biraz daha ağzını toplamış olacağız. Gördüğünüz gibi hiç dikiş yok, arttırma yok, eksiltme yok. Çantamızı ikiye katladığımız zaman bakın bu şekli alıyor arkadaşlar. Şimdi bunun için burada bitirdiğimiz yerden 60 tane zincir çekiyoruz. Bu sizin istediğiniz sap uzunluğunda olabilir. Bunu daha omuza da takılabiliyor bu sap, kolda da takılabiliyor. Ama daha uzun isteyenler bunu biraz daha fazla uzun atabilirler. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Bu sapı buraya bağlayacağım ama nasıl? Sapın bakın ördüğümüz zincirin yüz tarafından değil ters tarafını kullanacağız arkadaşlar. Sapı örerken de şuradan alacağız. Böyle normal sık iğne gibi değil. Arkasındaki bu çıkıntılar var ya, bakın şu çıkıntılardan alacağız. Şimdi zaten ben onu size göstereceğim alırken. Önce bunu buraya bağlıyorum. Dikkat ediyorum dönmesin diye. Şu şekilde bakın. Evet. Geldim. Şimdi bu bitirdiğimiz en son sıranın ucuna bağlayacağım arkadaşlar. Batıyorum. Çekiyorum. Evet. Bunu buraya sıkıştırdım. Şimdi bir alttaki zincire giriyorum. Sıkıyorum. Gene bir bağladığımız yerin birincisine giriyorum arkadaşlar. Şurada. Evet. Buradan aşağıya inmiş olduk. Şimdi bakın. Birinci alıyorum. Kapatıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Eğer bunu bir zinciri çekmezsem arkadaşlar çok toplanıp ağzı daralıyor. Ağzı topladığımız gibi topluyoruz. Ama araya bir zincir çekiyoruz. Bakın. Bir zinciri çektik. İki pulun arasındaki zincirden topluyoruz. Bir zincir. Buradan topluyoruz arkadaşlar. Hep böyle. Çok örümü çok zevkli. Hiç sıkıntı çıkarmıyor. Dediğim gibi arttırma, eksiltme yok, dikme yok. Sapından beraber çantamız sırf zincirlerle meydana geliyor. Bir zinciri çekiyoruz, arada bağlıyoruz. Bir zinciri çekiyoruz, arada bağlıyoruz.
Bu başa geldik arkadaşlar. Bir zincir çektik. Gene bağladık. Bir zincir daha çektik. Şuradan gene bağlıyoruz. Bir zincir daha. Bakın. Buraya birleştirdim. Buraya birleştirdim. Ve uca. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar 60 zincir çekiyoruz. Buraya bağlıyoruz. İkinci sapımızı yapmış oluyoruz. Ondan sonra sapımızın dolgusunu yapacağız arkadaşlar. Bu tarafa geleceğiz. Buradan devam edeceğiz. Döneceğiz. Sapımızın ikinci sırasını yapacağız. Buraya geleceğiz. Gene bir sıra daha devam ediyoruz. Bunu yaptıktan sonra sapımızın üstüne bir sarmak için göstereceğim bir püf noktası var. Bu iki sırayı da sizler yapın. Ben de yapayım. Sonra sapımızın tamamından bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada toplamıştık. Buradan zincirimizin üstüne ikinci sırayı gittim. Şimdi sonunu göstereceğim size. Tekrar ağzımızın, çantamızın yanının ikinci sırasını gittim zincirlerinin üstüne sık iğneyle. Evet, bu ikinci sapın devamı. Şimdi bakın nasıl aldığımı tekrar buradan göstereyim size. Tarif etmiştim ama kafalar karışık olabilir, karışabilir. Bakın sık iğnemizin yüz tarafı değil tersinden alıyoruz. Şöyle sık iğnemizi böyle yapıyoruz. Bu zincirin üstüne arkadaşlar. Bakın şu çıkıntılar tersinde. Bakın yüzü değil tersinden. Tersindeki çıkıntılar var. O çıkıntıların üstünden zinciri alıp sık iğnemizi yapıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Biraz bu sapları gevşek çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çok zorluyor tığınızın girmesini. Evet. Şimdi bakın burayı da bir göstereyim tekrar. Artık hep sık iğneyle gidiyoruz arkadaşlar. Bu da çantamızın yanı. Bu topladığımız yer. Bir sık iğne bir zincirle topladık. İşte her birine bakın bir zincirin de içine batıyorum. Her bir buradaki zaten boşlukta bu çektiğimiz aradaki bir zincir. Bu başa gelip şimdi sapın üstüne ikinci bir işlemimiz var.
Gene oradan başlayıp çepeçevre bunun üstüne bir sıra daha gideceğiz bu yanların saplarla beraber. Sapların da 3. sırası oluyor arkadaşlar. Çantamızı bitireceğiz. Koparacağız, ipliğimizi saklayacağız. Arzu eden astar yapabilir. Tabii ki astarlanınca daha güzel duruyor. İçine koyduğunuz bir şey çok da gözükmüyor arkadaşlar. Renginde bir çanta düzenleyici alabilirseniz, bulabilirseniz ona bile gerek kalmıyor. Ama astarlamak isteyen çantayı yatırıp astarını biçip iki yanından makineye çekip elde bastırabilirler ağzını. Çünkü biraz sert, evdeki makinelerle çekilmiyor ağız kısmı. Muhakkak saplarını oradan elde bastırmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, bakın geldim. Şimdi bu sap da şu bir taneyi daha yapıyorum. Burayı da yapıyorum. Çünkü burası çantamızın ağzı. Sap buradan başlıyor. Bakın normal şuraya batarız sık iğne yapmak için bunu alta batıyorum arkadaşlar. Biraz böyle gevşek çekiyorum. Sık iğnesini öyle yapıyorum. Bakın alta batıyorum. Bu şekilde. Şuraya değil alttakine batıyorum. Alttaki sık iğnenin dibine, zincir çektiğimizin oraya batıyorum arkadaşlar. Bakın buraya değil buraya. Bakın böyle sapımız çok sağlam, esnemeyen bir sap olmuş oluyor. Umarım anlaşılmıştır. Bunu böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Tekrar bunların üstüne birer sık iğne gidiyoruz. Sapımızı aynı yapıyoruz. Gelip bu ağzımıza da yan tarafına da gene sık iğne yapıp burada bitiriyoruz arkadaşlar. İpimizi gizliyoruz. Bu şekilde çantamız da bitmiş oluyor. Hadi size kolay gelsin.